It's cuffing season, all the girls on me, trying to get a big boy.
Merhaba arkadaşlar, ben Emine. Bugün sizlerle beraber Bloxy Hurt. Ay arkadaşlar çok heyecanlıyım. Bloxy oyun oynuyoruz. O kadar heyecanlıyım ki uzun zamandır sesli video atmıyorum. Arkadaşlar bu oyunu oynuyorum, biliyorsunuz ki size sormuştum ve her çoğu kişi um, yes check falan filan demiş. Arkadaşlar bakın şimdi de biliyorsunuz ki ben demiştim ya size yüz beş ay yüz abonede buluşma yapacağım dedim. Buluşmayı ayarladım, gününü falan söyledim. Ama hiç kimse katılamadığı için yakın bir zamanda bir daha yapacağım. Ee, arkadaşlar biliyorsunuz ki daha Ramazan'a da girdik. Arkadaşlar bugün çok heyecanlıyım, çok hızlı hızlı konuşuyorum. Ramazan'a da girdik. Herkesin Ramazan'ı kutlu olsun, mübarek olsun. Evet arkadaşlar, o zaman oyuna geçelim. Şimdi arkadaşlar hemen bunu seçiyorum. Arkadaşlar bir de niyeyse yüz beş aboneye düşmüş. Allah arkadaşlar buraya hmm, buradan zorla kaçmıştım ben, zorla kaçmıştım en son. Niye buraya geldiysem? Anne, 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 anne. Allah kaç kaç kaç. Ananı çıkamıyor. Uh. Aa. Arkadaş denizde yüze yüze çıkar. Kaçacağız buradan arkadaşlar. Karşı denize geçmemiz gerekiyor. Arkadaşlar <laughs> öyle bir yüzüyorum ki. Şu yüzüşe bak. Arkadaşlar bu arada yüz, yüz aboneye düşmüşüz. Niye arkadaşlar? Niye arkadaşlar? Ben yüz beş aboneyim. Ben böyle yüksek aboneleri istiyorum yani. Yüksek arkadaşlar. Yüksek aboneye ulaşalım. bir K yapalım arkadaşlar. bin abonede ne yapacağım biliyor musunuz arkadaşlar? Bir buluşma ayarlayacağım. Normal bir buluşma. Ama bu normal bir buluşma olacak. Ama başka bir şey olacak. Bir yarış düzenleyeceğim. Yarış daha belirlemedim. O nasıl kazanana Robux vereceğim. Yani böyle aşırı derece fazla vermeyeceğim. Böyle ım, o zamana kadar kaç Robux olacağını söyleyeyim size. İşte benim asıl yerim bura herhalde. Değil mi? Bekleyin. Evet bura bura. Arkadaşlar ilk savaşımız başladı. Arkadaş bunlar böyle çerezlik gibi aynı. Vur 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 vur. İstediği kadar vursun. Ben kazandım.
Arkadaşlar bakın bir de karakterim de niyeyse bana şunu verdiler. Bedava. Allah gösteremiyorum da. Şu kulaklığı <laughs> verdiler. Anlamadım niye verdiler. Bakalım chat'e ne yazmışlar. Rus biri var chatte. Hadi bakalım savaş. beşinci level olmuş. İstediğin kadar vur abla. Hiçbir şey yapamazsın. Hayır. Bildirimler falan geliyor. Arka, arkadan bana vurmaya çalışıyor arkadaşlar neyse. Şimdi arkadaşlar şunu şuradan da bir tane vurup bak şu yine doğmuş, anlamadım. Arkadaşlar var ya, ben bu oyunda ustayım. Yani bu oyunu kuzenim sayesinde öğrendim ve bayağı iyi geliştim. Of ne güzel oldu lan. Aa arkadaşlar dokuzuncu level olmuşuz. Hadi bakalım beşinci bunu da öldürelim. Hadi. Ay. Oh be. Arkadaşlar bakar mısınız paramı şuradaki. Hadi bismillah sen gel bakayım. İstediği kadar vurmaya çalış. Vuramaz, öldüremezsin beni. Arkadaşlar size güzel editler yapacağım. Bugün akşama güzel bir edit yapabilirim. Arkadaşlar bu arada bana böyle video önerisi yazabilme şansınız var mı arkadaşlar? Lütfen. Da aklıma video önerisi gelmiyor. O yüzden sizden yardım istiyorum. Lütfen bana video önerisi yazarsanız çok sevinirim. Şunu sonra öldürelim hemen. Üf, arkadan bana vurmaya çalışıyor. Kaybediyor vallahi. Arkadaşlar hmm, Brookhaven'da güzelce. Brookhaven'da çok sevmişsiniz siz. Arkadaşlar bir de size bir şey soracağım. Arada sırada böyle aralara mesela Roblox videoları çekiyorum ya arkadaşlar ben. Arada sırada böyle hmm, Toca Boca videoları çekeyim mi? Eski benim eskiden kanalda kullandığım şeyler şeydi, neydi arkadaşlar adını unuttum. Um, Toca Boca çekiyordum. O videoları silmedim. Hala bakıp bakabilirsiniz. Şimdi onu ben şimdi hileli yükledim. Arkadaşlar o yüzden diz, güzel diziler yaz, yapabilirim. Arkadaşlar sizce Toca Boca videoları çekeyim mi? Arada sırada. Yani bunu Ben bir oylama yapacağım zaten. Eğer güzel olur, eğer şey derlerse, olur derlerse arada sırada çekeceğim ve bir dizi oluşturacağım. Ve o diziyi hep sürdüreceğim. Arkadaşlar yani. Evet arkadaşlar geldim. İnternet kesildi ve interneti kesti, yani şey oldu. İnternet gitti. O yüzden böyle oyundan attı beni. Arkadaşlar bakın size oynadığım oyunları göstereyim. Arkadaşlar şurada şöyle ismim var. Hatta göstereyim. İstek atma, istek at buluşmada bu kanalı bunu kullanacağım. Hatta size göstereyim. Um, isim bu Emine. Hatta dur şöyle silelim. İptal. İptal et. Arkadaşlar şöyle yapalım. Arkadaşlar size şöyle takımı işte arkadaşlar normal şeyim kullanıcı adım Emine bir Q bir. Hepsi küçük, bakın şurada göstereyim. Ondan sonra takma ismim de Miniko. Arkadaşlar bir sürü isimlerim anca bu oldu. Arkadaşlar oynadığım oyunlarımı da şöyle göstereyim. Böyle evcilik gibi bir şeyler var. Ondan sonra... Ay arkadaşlar şöyle arkadaşlar size bir uygulama göster oyun göstereceğim. Bu Roblox'un içinde şu yani benim bakın şu katalog avatar çok lazım oluyor insana. Ondan sonra şu Allah nerede? Depresyon heh, burada. Bu oyun çok iyi, çok iyi. Yani videolarda bu daha bu işlerime yarıyor. O zaman haydi bakalım oyunumuza girelim. Arkadaşlar bak hatta size göstereyim karakteri. Karakterimi zaten gördünüz şimdi. Gö- zaten görmüştünüz. Buluşma videosunu göstermiştim. Arkadaşlar bakın normal bir kulaksız şey ama arkadaşlar avatarım gerçekten mük. Yani Roblox gibi duruyor. Yani bana sen Allah onu ne oldu lan? <laughs> Arkadaşlar ne oldu tam anlayamadım. Neyse. Arkadaşlar bakın karakterimde normal böyle kulaklık yok. Ama oyuna girince oyun nedense bana kulaklık kulak veriyor. Yani böyle şey veriyor. <laughs> Tavşan kulağı veriyor. Neyse o zaman haydi bakalım girelim. Biraz inceleyek. Hmm, sunucu boyutu. Hı hı hı. Tamam o zaman hadi oyunumuza girelim. Ay arkadaşlar. Bana parka bakalım. Ay arkadaşlar hadi bakalım oyuna giriyoruz. Ay. Uuu. Evet arkadaşlar şimdi. Ay arkadaşlar niyeyse bu kadar hızlı konuşuyorum anlamadım. Ondan sonra hemen hemen hızlı hızlı konuşacağım.
Arkadaşlar dilim ay ağzım yoruldu. Evet arkadaşlar. Ana bakalım oyunda Türk var mı? Yok oyunda Türk. Hadi o zaman arkadaşlar iki dakikaya geliyorum. Hemen bekleyin. Evet arkadaşlar geldim. Şimdi hemen direkt başlıyoruz oyuna. Evet. İnşallah hemen hemen her zamanki yerinde. Hemen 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 hemen. Gidelim. İlk dövüşümüz başlasın. Hadi gel bakalım. Bana öldüremezsin. Beni öldüremezsin. Arkadaşlar işte. Ben nasıl öldüreceğim anlamıyorum ki arkadaşlar. dokuzuncu levelim. Ay hemen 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 hemen. Evet arkadaşlar geldim. Şimdi hemen insan hemen dövüşümüze başlıyoruz. Hemen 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 öldür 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 öldür. Vur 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 vur. Arkadaşlar hızlı hızlı vurmam gerekiyor. Hemen hemen vurmam gerekiyor. Dın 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 dın. kırk dört X aldım arkadaşlar. Hemen şuradan adamlar bulacağım biraz. Dedemiz ne diyormuş bakayım. Seninle anlaşamayız amca. Amca seninle anlaşamayız. Hadi amca beni bırak amca. Türk, Türk olan mısın? Bu yukarıdaki yukarıdaki Türk de herhalde arkadaşlar. Hah buldum. Hadi inşallah seninle anlaşırız amcacığım. Kadın, adam, adam mısın kadın mısın belli değil de. <laughs> Tamam. Stajyer. Tamam onayladık. Haydi bakalım yaşıyordu. Hadi ben yaptım amca. Stajyer. Onayla. Bıraksana beni. Bırak amca. Amca bırak. Tamam boş ver. Gide gideceğim. Arkadaş bu adam da beni bırakmıyor bir türlü. Arkadaşlar sinir geldi. Boş ver boş ver boş ver deyince ne anlıyorsun amca? Arkadaşlar kafayı yiyeceğim. Durun bir reset atak. Yoksa sinir geldi. Bu bu te, bu amcamdır teyzemdir belli değil. O beni bırakmıyor rahat. Tamam hadi bakalım. Şimdi beş, bütün adamları öldürmem gerekiyor. Sana yenilmem ben amca. Amcam amca. Ne korkusun kafasına? Gel gel gel. Kafasına kafana kafana vurayım ben sana. Bitti. Arkadaş hızlı hızlı.
Vur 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 öl. Öl. Of. on level olmuşuz. Ana. Şimdi bunlar bana bebiş gelir. Bebek bebek olur bunlar kesin. Bunlar bebek bebek gibi gelir bana. Hadi bakalım beş tane adam öldürüyoruz. İki tane adam öldürmüşüm. Allah belanı. Allah. Lan git. Oh, öldürdüm. Üç, sonra kaldı iki tane. Vur bunlara. Vur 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 vur. Arkadaşlar adam arkamda neyse arkamdaki adamı öldürebiliyor. Gel gel gel. Gel bili bili bili. Bak bak bıcık Doberman. Gel bili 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 bili. Gelin gel gel. Bak Doberman. Al sana Doberman. Bak nasıl saldırıyor. Allah çöp gibisin adam ya. Uh, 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 uh. Arkadaşlar niye bu kadar tuhaf oynuyor. Uy! Uy! Hadi bakalım. Bak. Şimdi biraz da adam öldürek. Gel bakalım gel. Kulak çok tatlı değil mi ya? Gösteremiyorum da. Önüm. Önüm artık fazla be. Ay arkadaş bunlar ne kadar kolay ya. Tık tık vurabiliyorum. Allah'ım artık rahmet konuş. Ay arkadaşlar. Yeni bir karakter yaptım. Yeni karakterler yaptım. Ben Brookhaven'da. Bu videomda size bütün avatarlarımı göstereceğim. Öl, öl, geber, öl, geber, öl, geber, öl, geber. Hadi bismillah. Arkadaşlar bu, bu videonun içinde gösteririm. Öl, ne yapayım ben de? Öl. Öl. Arkadaşlar gözü kapalı ölüyor ki ben nerede? Ama ölmüş işte adam. Arkadaşlar o zaman hemen arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şimdi. Ay gösterdim arkadaşlar. Kulaklara bakın. Çok çok tatlı değil mi arkadaşlar? Şu kulaklara bak ya. Arkadaşlar şimdi o zaman Brookhaven'a girelim. Ondan sonra Brookhaven'da da avatarlarımı göstereyim. Biraz R P yapak. Ondan sonra da kapatırım. Hadi o zaman gel. Hadi o zaman böyle geçelim. Hadi o zaman çıkışa doğru koşturalım. Koş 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 koş. Ölene kadar koş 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 koş. Ölene kadar. Allah be.
Hadi o zaman buradan gitme zamanı geldi. Hoşçakalın. Gidiyorum. Hadi o zaman ben gidiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle güzel bir şey yapacaktım. Bekleyin. Çıkışı güzel bir şekilde yapacağım. Biraz kötü bir çıkış olacak. Easy. Hadi bakın arkadaşlar, ben gittim gibi düşün. Ha olmuyor, gidemedim bir türlü. Ha. Size güzel bir giriş yapmaya çalışıyorum. Şov yapacağım da. Hadi o zaman. Aa, aklıma çok güzel bir şey geldi. Yaklaştıralım. Yaklaştıralım. Hadi o zaman minnoşlarım. Hadi o zaman son bir adam öldürelim. Öldürelim de gidelim arkadaşlar. Ya da şöyle zıplayarak gideceğim. Hadi o zaman gidelim. O zaman hadi bakalım. Oyuna geçelim. Allah olmadı. Hadi o zaman oyun Brookhaven'a geçelim. Evet arkadaşlar geldim. Şimdi yanımda bir kankam var. Hemen diyelim merhaba de kanka diyeyim. Arkadaşlar chat'teki bizim yazışmalarımızı gördünüz. Videodan video çıkacağım diye falan filan. Arkadaşlar şimdi aa şarkı on bir düştü. Neyse arkadaşlar. Avatarlarımı gösteriyorum. Şimdi ilk avatarım bu. Böyle yılbaşına özel böyle şık bir avatar. Hemen kankama soralım. Kanka buna kaç puan veriyorum diyeyim. Hemen buna buna kaç puan veriyorsun? Hemen sorduk. Bakalım kaç puan verecek. İnşallah cevap verir. Tamam, ondan vermiş. Tamam, güzel. Şimdi arkadaşlar ikinci avatarımızı geçelim. En güzel yaz giyimi diye göster. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey hmm, hemen sorayım kankam.
Kanka dün izleyecekler. Arkadaşlar hemen ben onunla konuşup geleyim. Evet arkadaşlar geldim. Şimdi bunu sorayım. Kanka buna kaç puan veriyorsun? Dedik kendi avatarı da çok güzelmiş ha. Hoşuma gitti. Ne diyor? Ne? Ne? Jack. Sonrası. Çünkü <laughs> arkadaşlar çok çok komik. Burada bir tane bebek avatarım var. Ya bu çok tatlı kız. Arkadaşlar bu çok tatlı bir şey değil mi arkadaşlar? Çok böyle güzel bir avatar yani. Kötü de diyemeyiz. Yani ben bunu on üzerinden on veriyorum. Tatlı olduğu için. Hemen arkadaşlar, <laughs> arkadaşlar bunu geçsek ya da fakir kıyafet, fakir kombini. Bu da çocuk. Çocuk oyunda kalmış ama. Böyle bir fakir karakterim var. Yani bu da böyle hoş bir şey. Böyle buna da en azından altı veririm. Yani aşırı derece böyle bol bol güzel de değil yani. Aha arkadaşlar bu benim kuzenimle takım. Bakar mısınız ya, şu çok tatlı değil mi arkadaşlar? Çok tatlı. İki rengin İngilizcesini yazdım. Evet. Ay. Arkadaşlar böyle iki konuşamadım da. Her şeyin aynı şeyini koyduk. Ne diyor kız? Ay yerim seni ya. <laughs> Ay, çok iyi. Ay arkadaşlar. Neyse videoya devam. Bu avatarım da çok şeker bir şey. Cool. Buna da on üzerinden dokuz veririm. Güzel. Ne? Basa. Bu da benim kuzenimle takım.
Arkadaşlar bu çok şeker değil mi? Bu, bu çok tatlı ya. Kuzenimle de aynısı var. Neyse. Buna da on üzerinden yani sekiz veririm. Güzel. Ya da dokuz. Aha arkadaş bu benim normallerde kullandığım avatarım. Çok böyle sade ve şık. O yüzden buna on veriyorum. Hemen dokuzuncuya geçtik. Bu ne? Ha arkadaşlar bu ne biliyor musun? Arkadaşlar biliyorsunuz ki Baht oyunu Aşk Baht, ha, aşk Aşk Bahtı mıydı? Dizinin adını unuttum. Dizide bir kız bir erkek karakter vardı. Oradaki kişi ve ben onun karakterini biraz değiştirdim. O yüzden böyle oldu. Hadi bakalım öbürüne geçelim. Um, onuncusu. Hemen giyin. Aa bu da arkadaşlar Aşk Kuşka karakterim. Nasıl sizce? Çok güzel değil mi? Böyle çok tatlı. Buna on üzerinden on veriyorum. dokuza vermedim. dokuzuncu kıyafeti vermedim çünkü şey işte bu dizide kullandığım için. Kuzucuk ile takım. Kuzenimle takım. Bu da buna benzer bir karakter yapmıştı. Çok güzel. Bu da çok güzel. Buna da dokuz veririm en az. Güzel. Ama yanlış bak. on ikinci ne yapıyor? Arkadaşlar ben gelin karakterim bu. Nasıl sizce? Göstereyim. Çok tatlı değil mi ya arkadaşlar? Bu da çok böyle sade ve şık olduğu için buna da dokuz veririm en az. Bu ha arkadaşlar biliyorsunuz ki Gamze Kartal diye birisi, Kartal diye biri vardı YouTube'da. Onu ben hayranıyım. O yüzden böyle bir karakter yaptım. Arada sırada Gamze Kartal R P'si yapıyorum. Buna da onun üzerinden on veriyorum. Hemen öbürüne geçtik. Bu da arkadaşlar çok cool bir şey. Ondan sonra şık, böyle sade falan, böyle tat bir şey. Buna, buna on üzerinden on veriyorum. Hızlı hızlı konuşacağım. Arkadaşlar bu neydi? Ha arkadaş bu çok tatlı bir karakter. Kuzenimle birlikte beğenerek beğenerek yaptığımız için buna da on üzerinden on veriyorum. Yani buranın çoğunu, bu karakterin çoğunu kuzenim istedi. Ben de yaptım. Söyledi. Arkadaşlar bu da pijama takımıyla ben. Şöyle göstereyim. Şık şık. Aa bak burada kalp dövmeli varmış. Arkadaşlar niye, niyeyse yeni fark ediyorum. Ama bu da güzel, şık. Ondan sonra şimdi on yedinciye geldi. O buymuş on yedinci. Bu da bir bebek karakteri var. Ay çok tatlı bu da. Buna da bayıldım. Şimdi on dokuzda var mıydı kız? Hemen bakalım.
Ha, arkadaşlar bu da şöyle bo boyunu uzatın. Bu da böyle bir karakter. Bayıldım. Ve bu kadardı. Şimdi şimdilik hoşça kal. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hoşça kalın. Kankam adı. Kanka gel. Ne diyor lan bu? Dur bekle kanka. Hemen arkadaşlar bekliyor. Arkadaşlar bekleyin, ben hemen şu ortalığı düzeltip geliyorum. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Hoşçakalın, sizi öptüm.
Kanalımıza abone olun.